Hı?
C S iki niye çıkmıyor? Ne zaman çıkıyordu?
Seni siktiğim zaman.
Sen de olmaz.
<laughs> Skin buff'ı mı? Aynen kanka, öyle bir şey mi var amına?
Evet.
Ya kes. Ağlama. Ağlama be! Oyna kanka, ağlıyorsun, operatör bu arada hala. Arkamdan gelirsen.
Bu ne?
Aa dur lan, bende operatör yok.
Sahte ışınlanma.
Ha işte tamam, şimdi var.
Bir şey yağlı yağlı.
Ya s**. Tamam şey. Tamam. Gel lan buraya orospu.
Sövme anama sövme!
Ha, atıyor kanka, geleyim piç.
Şey, pardon. Geleyim piç. Şimdi usta.
Kanka oyunu satsam nasıl olur?
Ya yapma oğlum ya.
Sen- First shot am.
League of the Raven.
I don't know.
O dört kişi hadi la.
You are no, you are, you will come.
Ya abi bana bakarak şu an bisküvi yiyor amına koyayım. Çok tuhaf bir görüntü şu an. Lan G T A'dan kicklendik amına koyayım abi. Kardeşim neyse çık.
Ahmet.
Hah.
Şu an ne olmak isterdim biliyor musun?
Yo.
Ne yapıyordun online'da?
Sandalyen olmak isterdim Ahmet. Bende Razer da var. Ben kullanmıyorum onu.
Oraya kamera atsana kanka.
Oha Mert içine soktu.
Nasıl? Nasıl yani? <laughs> Nasıl yani?
Kamer- kamerayı kafanın içine soktu arkadaş.